M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli toplu açılış töreninde konuştu.
Hırsızlık.
Gündeme dair açıklamalarda bulunan Bahçeli, "Türk dediğin bir sentezdir zaten, Türk diye bir ırk yoktur" şeklinde konuşan Profesör Doktor Yasin Aktay'ı eleştirdi.
Türk milletinin otuz altı parçaya ayırma çabaları yetmezmiş gibi şimdi de aslında Türk diye bir şey yoktur noktasına gelinmesi felakettir, hüsran vericidir ve milletimize en ağır küfürdür. Zalimler koalisyonu bile bu kadarını yapamamıştır. Yedi düvel başımıza üşüşmüştür de bu kadarına bile cesaret edememişlerdir. P K K'lı hainlerin aklına bile bu denli bir kara çalma gelmemiştir. Elbette kimin kendisini ne gördüğü, nasıl tarif ve ishar ettiği önemli değildir. Elbette kimin nereli olduğu, kökenini ve anasının dilini nasıl ilim isimlendirdiği bizim açımızdan tartışılacak, polemik malzemesi yapılacak bir şey de olmamış ve olmayacaktır. Ancak hiç kimse Türk yoktur diyemez ve diyemeyecektir.